Hello, selam merhabalar, ben Doğa. Bugün Lovely'nin en son çıkan koleksiyonunu inceleyeceğiz beraber. Koleksiyonun adını böyle ürünlere bakıyorum ve bulamıyorum. Ama muhtemelen başlığa yazmış olurum. Hemen koleksiyonda neler var onlardan bahsedeyim. Öncelikle böyle glosslar var. 3 rengi vardı. Ben pembe olanını aldım. Bir numarası diyor ki Lovely Juicy Lips Lip Balm. Lip Balm dediğine göre bu aslında tam olarak bir gloss değil. Koleksiyonun içerisinde böyle mousse şeklinde mousse. Evet, mousse tatlı olan var ya. O kıvamda allık ve aydınlatıcı var. Mousse Blusher, Mousse Highlighter. Böyle. Bu aydınlatıcının rengi 02 Magical. Bu da 01 Blooming. Hemen size bunları gösterebilirim. Bu allığı bakar mısınız? Değişik. Bu arada birazdan bakıma gideceğim. Ellerimi görmezlikten gelin. O yüzden hiçbir şey yapmadım. Bu da aydınlatıcı. Bu da gene aynı şekilde böyle mousse kıvamında. Mousse. Hiç böyle ürünler denememiştim. Bugün beraber deneyeceğiz bunları. Çok gerçekten böyle renkli değişik bir koleksiyon. Bu koleksiyon içerisinde böyle glitterlı eyelinerlar var. Rengarenk. Moru vardı galiba. Pembesi vardı. Bir de mavisi vardı. Ben mavi olanını aldım. Tabii ki bunların hepsini açıp zaten göstereceğim. Bunun adı da Lovely Butterfly Effect Eyeliner. Bendeki 4 numarası. Demek ki 4 rengi varmış. Bir de Glitter On isimli maskara topper'ı var. Yani maskaranın üzerine sürmek için böyle glitterlı bir maskara. Bu koleksiyondan değil ama bu da yeni çıkmıştı. Bunu da aldım. Lip Pinch isimli böyle holo topper diyor. Gene böyle işte rujun vesairenin üzerine sürebileceğimiz bir ürün. Hemen denemeye geçelim ama önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabım var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Fiyatlarından bahsedeceğim. Tam bulamasam bile zaten fiyatlar birbirine çok benziyor. Lovely Butterfly Juicy Lips dediği bu galiba 69.95. Aynen bu 70 lira. Şimdi iki tane dudak ürünümüz olduğu için dedim ki bunu böyle makyajın başında süreyim. Öbürünü de makyajın sonunda üstüne eklerim. Bence mantıklı. Size şöyle rengini göstermek istiyorum. Piu. Elimin üstüne. Bildiğimiz şeffaf gloss. Bu arada dudaklarımda gene Lovely markasının bu Perfect Line serisinin bir numarası var. Ben bunun rengini çok çok beğendim. Hem de hani Lovely inceliyoruz diye onu kullanayım dedim. Çünkü bunların bayağı renksiz olduğunu fark ettim. Hani altına bir dudak kalemi lazımdı. Hemen şunu bir geçelim. Oo, bayağı güzel. Çok güzel görünüyor ya. Birazcık altındaki kalemi dağıttı, kaldırdı, oynattı. Ama tabii o altındaki kalemin tam olarak sabitlenmemesinden de kaynaklanıyor. Şimdilik fena değil yalnız. Böyle parfümlü bir... Aa, bakın.
Birazcık zaman verelim. Biraz zaman verelim. Biz hemen bu değişik ürünlerimize geçelim bence. Önce allığı uygulayalım, değil mi? Evet, aynen. Velour Cheeks Mousse Blusher isimli bu allığı uygulayacağız. Bendeki 01 Blooming numarası. Bunun fiyatını da size söyleyeyim. Bunun fiyatı da 100 lira. İkisi de 100 lira. 99.95 pardon, 100 değil. Selamlar. Oo! Ana. Bu ne? Anam. Ne bu ya? Yapısı var ya, kurumuş oyun hamuru gibi. Ama kuru değil çok. Şöyle azıcık uygulayayım dedim. Onda bile renk verdi. Tabii bana bu yetmez ama böyle açık tenliyseniz ya da hafif uygulama seviyorsanız bayağı azıyla oluyor yani. Fena değil ya. Ama çok zor alınıyor. Mesela böyle hepsi geliyor falan. Fena değil ha. Tatlı gözüküyor yani. Böyle doğal bir görüntüsü var. Dağıtması gayet kolay. Gelelim aydınlatıcıya. Bunun adı da Cloud Number 9 Mousse Highlighter. Bendeki 02 Magical rengi. Böyle bir hafif şöyle elimin üstüne birazcık swatchlayayım. Hem ben de görmüş olurum. Oo, bayağı güzel görünüyor. Aydınlatıcı da gayet doğal ve bence gayet güzel görünüyor. Tam böyle clean girl make-up o tarz ürünler. Gördüğünüz gibi öyle aman aman bir ışıltısı yok ama gayet güzel böyle yerli yerinde duruyor yani. Gelelim eyeliner'a. Eyeliner'ım bayağı... Aa, bu şeyin adı galiba Butterfly Effect. Oh, şu an çözdüm olayı. <laughs> Bu arada fark ettiyseniz mavi eyeliner aldım. Mor maskara topper aldım. Niye öyle yaptım bilmiyorum ama ikisini aynı renk alınca sanki böyle çok güzel gösteremeyecekmişim gibi geldi. Evet. O yüzden sizin için. O yüzden böyle farklı renklerde aldım. Öncelikle eyelinerımızı deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi far yok yani, çok hafif böyle bir gri geçiş rengi var gözümde. Bakalım. Bunu böyle tek başına sürmek çok kolay olmayacak. O belli oldu. Geliyorum. Hiç görünmüyor diyemeyeceğim. Ama kesinlikle bir şeyin üstüne uygulamak lazım gibi geliyor. Gene de görelim diye şöyle bir en azından bir kuyruk yapayım.
Gördüğünüz gibi görünüyor aslında. Böyle oje gibi bir yapısı var. Tabii oje gibi böyle hani ağdalı değil, ağır değil ama gloss gibi ya, gloss. Bayağı bildiğiniz gloss sürmüşüm gibi. Birazcık dursun, hem ne kadar sürede kuruyacak onu görelim. Ama gördüğünüz gibi aslında tek başına da sürebildim. İlla altına işte kalem vesaire bir şey sürüp onun üzerine geçmem gerekmedi. Bilemedim. Bayağı ıslak bir ürün ve şu anda hissediyorum yani o ıslaklığını. Yine birbirine aşırı alakasız iki eyeliner çektim. En azından gözüküyor yani. Ben bu kadar gözükeceğini bile düşünmemiştim. Yalnız yapısı gerçekten böyle bildiğiniz sulu, böyle sıvımsı. Zaten herhalde belli de oluyordur. Çok böyle sıvı bir şeyin içerisinde. O zaman biz bu maskara topper'ı da deneyelim. Bu da bakalım birazcık kurusun dursun ne olacak? Öyle kalsın. Sorun yok. Böyle incecik bir fırçası var. Bu bir maskara değil de maskara topper olduğuna göre maskaranın üstüne sürmem gerekiyor <laughs> diye düşünerek bir de mor maskara getirdim. Golden Rose'un mor maskarası. Bu şeyde satılıyordu. A101'de mi ne satılıyordu? Bunu birazcık uygulamak için yani bayağı bir üstüne böyle kat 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 sürmek gerekiyor. Aslında siz de önerdiniz maskara primer kullan diye. Kesinlikle çok mantıklı bir fikir. Ama hala almadığım için gene tek başına uygulayacağız bunu. Fena bir maskara da değil ha. Yani çok inanılmaz hacim vermiyor. Evet. Birazcık zayıf gösteriyor kirpikleri. Ama güzel uzatıyor. Şimdi üzerinden bu topper'ımızı geçiyoruz. Hiç bu kadar boyayabileceğini düşünmüyordum. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama bence görebiliyorsunuz. Yani ikisi arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Acayip boyadı. Bayağı buradaki rengi verdi yani. Bu direkt siyahın üzerine bile sürülürmüş. Yani zaten siyahın üzerine sürülebiliyor olması lazım yani. Herkesin renkli maskarası olmak zorunda mı? Hani bunu aldık diye renkli maskara da mı almak zorundayız? Öyle bir şey oluyor. Şunu şöyle biraz daha yakına gelerek süreyim belki. O zaman görürsünüz. Heh. Bayağı renk verdi ya. Hiç bu kadar renk vermesini beklemiyordum. Yani içerisindeki parıltılar da evet gözüküyor. Parıl parıl parlamıyorlar ama gözüküyorlar. Bayağı ıslak bir yapısı var. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Şu son ürünümüzü de denemek istiyorum. Lovely'nin Lip Pinch Holo Topper'larının bir numarası. Dudak parlatıcısı diyor bunun için. Dümdüz. Bunu da yani gördüğünüz gibi diğerinin üzerinde nerede o ya? Heh. Şunun üzerinde lip balm yazıyor ama gayet de lip gloss bu bence. Ve bence çok da güzel ayrıca. Dudak yağı gibi.
Aynen dudak yağı gibi, kokusu da öyle hatta. Evet ya. Bunun kokusu hatta direkt olarak Lovely'nin bir önceki Back to School koleksiyonundaki dudak yağlarından bende olanının aynısı. Şu yok mu? Lovely Good Vibes Grape Lip Oil. Aynen üzüm kokuyor işte. Bunun aynısı tamamen. Aa, evet. Bu ikisi aynı kokuyorlar ve yapıları da çok benziyor. Bunlar aynı şey olabilir mi? Ama bu simli, bu değil. Ama bayağı benziyorlar. Eğer elinizde bu varsa söyleyeyim. Kokusu falan hep benziyor. Kokusu aynı, yapısı, duruşu benziyor. O kadar yoğun bir şekilde dudağımda duruyor ki bu. Ben makyaj ilerledikçe geçer diye düşünmüştüm. Hiç de geçmedi. Dolayısıyla bunu üzerine uyguladığım zaman ne kadar görünecek bilmiyorum. Şöyle elimin üzerinde göstereyim. Şuraya swatchladım. Rengi de şahane gözüküyor. Bence biz bunun rengini anlayabilmemiz için benim bunu silmem lazım. Bayağı başarılı. Bayağı güzel. Kokusu da fena değil. Böyle biraz hafif turuncumsu bir rengi var gibi ama yok gibi de, şeffaf gibi de falan filan. Yani böyle saçma bir makyaj oldu ama ürünleri denemiş olduk. Böyle bakın. Değişik yani. Bu arada şunların fiyatlarını söylemeyi unuttuğumu fark ettim. Tam emin değilim ama galiba bu eyeliner 80 TL, bu 100 TL gibi geldi bana. Herhalde öyledir. Bu da 80. Yani fişte böyle isimleri tam olarak neyin ne olduğu belli olmuyor. O civarda fiyatları öyle söyleyebilirim size. Yani ben hepsine bir tane de poşet almışım. Hepsi 539 TL 20 kuruş tutmuş. Bu ürünlerin hepsi. Benim 250 TL puanım vardı. Onu düşerek aldım. O yüzden bana uyguna geldi. Ama onun dışında hala söylüyorum. Yani Lovely'nin ürünleri uygun fiyatlı ürünlere ve bence hepsi için söylemeyeceğim ama genel olarak ürünlerin performansına göre biraz yüksek fiyatlı koleksiyon ürünleri. Kalıcı koleksiyonundaki ürünler çok daha uygun fiyatlılar ama koleksiyon ürünleri biraz yüksek fiyatlı gibi geliyor bana. Yani normalde ne bileyim tamam mousse blusher okey ama hani krem allıkları 40 lira 50 lira falan alabiliyoruz. Bunlar 100 lira mesela. Neyse ben direkt yorumlara geçmek istiyorum. Öncelikle dudağıma bunu uygulamıştım. Ben bunu gerçekten çok çok beğendim. Dudak yağı gibi gayet güzel bir nem veriyor. Yani biraz yapış yapış mı? Evet, sabitlenen bir, yani öyle çabuk sabitlenen, durduğu yerde duran bir yapısı yok. Dolayısıyla oraya buraya bulaşır yani, o kesin. Ama çok güzel duruyor bence. Böyle cam gibi bir görüntü şu an dudaklarımda yok ama sürdüğümde gayet güzel görünmüştü. Ben bunu beğendim. Yani daha uygun fiyata bu kadar iyi performans gösteren glosslar da var evet ama bu da gerçekten çok güzel olmuş. Hatta dolgunluk da veriyor. O yüzden ben aslında Lovely'nin bu tarz böyle işte dudak yağı vesaire ürünlerini gayet beğeniyorum. Bu da kesinlikle çok güzel olmuş. Gelelim bu mousse aydınlatıcı ve allığa. Allık böyle çok hafif uyguladım ama gayet güzel görünüyor.
Fanından, yani bu kavanozundan alması birazcık zor. Çok fazla geliyor parmağınıza. Şöyle bir sıyırmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi dağınık bir yapısı var. Hani öyle bütün olarak durmuyor. Dolayısıyla da hemen kalkıp geliyor. Ama dağıtması inanılmaz kolay. Neredeyse böyle teninize yediriliyor. Hani tint gibi. O kadar çabuk yediriliyor. Birkaç kat daha uyguladığımda çok daha fazla görünürdü. Bu renk de bence çok çok güzel bir renk. Ben bayağı beğendim. Tam böyle yazlık bir ürün olmuş. Tabii kalıcılığını bilmiyorum ama güzel oturduğu için en azından bu allık kalır gibi geliyor bana. Aydınlatıcı da aynı şekilde. Aydınlatıcıyı da gayet beğendim. Bu 02 Magical rengi de gene yaza çok uygun olmuş. Böyle hafif bronz tenin üzerine gerçekten çok çok güzel olur. Aynı şeyleri bunun için de söyleyeceğim. Yani gene alması zor ama dağıtması çok çok kolay. Çok böyle aşırı fazla bir ürün olmamakla birlikte cildimle çok güzel bütünleşti. Kendi ışıltısı gibi duruyor hatta. O kadar da beğendim. Daha sonra bu glitterlı eyeliner denemiştik. Yani meraklısına güzel bir ürün olmuş. Onun dışında ben çok gerekli bulmadım açıkçası. Mutlaka bir videoda böyle kalemin üzerine falan da deneriz. Ben böyle tek başına rengini görün istedim. Öyle aman aman cayır cayır ışıltılı bir şey değil ama diyorum ya hani ilgilisi için gayet güzel. Yalnız böyle birazcık sürdüğünüz zaman boşluk bıraktığı için tekrar tekrar üstünden geçmeniz gerekiyor. O yüzden de çok uzun süre kullanılabilecek öyle bereketli bir ürün değil yani. Bir kez bir çizgi çekebilmek, işte bir eyeliner yapabilmek için bayağı bir ürün kullanmanız gerekiyor. Şimdi birazcık daha böyle kurumaya başladı ama hala ıslak, onu söyleyebilirim. Böyle çok korkarak elleyeceğim ama bir denemek istiyorum. Aa, yo. Bulaşmadı. Hafif hafif dokundum. Bulaşmadı. Gelelim maskara topper'ımıza. Bu maskara topper'ın aslında benim beklediğimden daha iyi performans gösterdiğini söyleyebilirim. Ben bu kadar boyamasını beklemiyordum. Ama gördüğünüz gibi şöyle kirpiklerimi birbirine acayip yapıştırdı. Aa, buralara bulaştırmışım. Bakın bulaşmış glitter. Neyse. Gördüğünüz gibi kirpiklerimi birbirine bayağı yapıştırdı. Dolayısıyla da birazcık seyrek görünüyor. Bir de ben bu ikisinin yapısı arasında herhangi bir fark göremedim. Ürünlerin yapısı arasında. Sanki bunu böyle küçük bir kabın içine koymuşlar. İçine de böyle eyeliner fırçası koymuşlar. Bu demişler eyeliner olsun. Bunun içerisine maskara fırçası koymuşlar. Bu demişler glitter olsun. Gerçekten yapıları birbirlerine çok benziyor. Bu da çok ıslak. Bu da bayağı ıslak. Hafifçe kurumaya başladı şimdi. Ama hala ıslak. Ama kurur yani kuruyor. Dolayısıyla kalacaktır. Onda bir sakınca yok. Hani böyle gene ilgilisine yani eğlenceli olsun diye falan alınabilir. Kesinlikle kötü bir ürün değil. Ama hani glitterlı maskara topper'ına ihtiyacım var mı hayatımın bu döneminde diye soracak olursanız benim yok açıkçası. <laughs> Ama rengini inanılmaz güzel verdiğini söyleyebilirim. Siyahın üzerine de gayet sürülür yani. Bayağı pigmentli olmuş. Onda herhangi bir sorun yok. Ve son olarak gelelim aslında bu koleksiyona ait olmayan bu ürüne. Yani öyle tahmin ediyorum. Bunda butterfly var ama. Aa, bunda yo.
Bir dakika ya. Bence bu da bu koleksiyonun ürünü. Bunun üzerinde de kelebekler var çünkü. Evet ya. Evet. Bu da bu koleksiyonun ürünü. Koleksiyonda hem bundan hem bundan var o zaman. Ya neyse, çok da önemli değil bence. Lovely'nin bu yeni ürünleri çıktı böyle. <laughs> Ne kadar kastım yani. Bu Lip Pinch isimli holo topper'ımız. Gördüğünüz gibi şu an dudaklarımda gayet güzel durmaktalar. Bunu da çok beğendim. Yani Lovely'nin genel olarak dudak ürünlerinin formülasyonu yani fena değil gibi geliyor bana. Summer Nude'u denemiştik birkaç videoda. O çok daha yapış yapıştı mesela. Böyle daha çok birikme yapıyordu dudak içlerinde falan. Bunlar öyle değiller. Bence Lovely'den bir gloss almayı düşünüyorsanız böyle koleksiyon ürünlerine yönelin derim. Kalıcı koleksiyonundakilerden daha iyi, daha başarılı ürünler çıkıyor gibi geliyor bana. En azından benim şimdiye kadar denediklerime göre. Böyle işte yani hani kullanılır, gayet de eğlenceli bir koleksiyon olmuş. Özellikle bu muz aydınlatıcı ve allığın çok başarılı ürünler olduğunu düşünüyorum. Diğerleri de başarılılar aslında. Ama dediğim gibi çok gerekli mi noktasında sadece böyle bir git gel yaşadım. Yani hani ben bu eyeliner'ı gerçekten sadece videoda denemek için aldım. Normalde glitterlı eyeliner kullanmam. Maskara topper'ı da aynı şekilde. Renkli maskarayı çok severim ama hani glitter biraz falan diye düşünüyordum ama şimdi aldığım için kullanırım. Gayet de başarılı olmuşlar hani. Aynı zamanda her zaman bunu söylüyorum. Çok fazla koleksiyonda, çok fazla markada böyle ürünler göremiyoruz. Lovely'nin bir önceki koleksiyonu, Back to School koleksiyonu da gene işte Eye Topper paletiyle vesaire birazcık daha farklı ürünleri olan bir koleksiyondu. O açıdan ben Lovely'yi çok sevdiğimi söyleyebilirim yani. Hakikaten ürünleri gördüğüm zaman da çok çok mutlu oldum. Gene bir YouTube kankim bana Instagram'dan attı bu ürünleri. Aha dedim, gelmiş mi onlar? Hemen gittim aldım. Hemen de videosunu çekmek istedim. Şöyle bir son bir kez <laughs> göstermiş olayım. Benim ürünler gayet de hoşuma gitti. Tam da böyle yazlık ürünler olmuş. Güzel yani. Arasından beğendiğiniz varsa öneririm. Ve bitirdim. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.